Sinop Ayancık Büyükdüz köyü. E, dün akşam e, hayvanlarımıza ayı saldırısı oldu. E, altı tane hayvanımızı telef ettiler. Burası kendi kapalı arazim. yirmi beş dönüm. Bu köyümüzde hani yaşanan ilk olay değil. Bu, bu sene içinde yine komşularımızda oldu. Ee, diğer köylerde oldu. Yakın köylerde. Ee, yani bunun hani bir şekilde önüne geçilmesini istiyoruz. Ya bugün benim altı tane hayvanım telef oldu. Ya bu hayvanları dört tanesini zaten şu şekilde, bu dört tane hayvanım yani burada kıstırılıp da şey olmuş, yani sıkıştırılmış bu hayvanlar. Bu hayvanlardan bir tanesini, burada beş tane hayvanım var. Altıncı hayvanı yaralı halde buradan araca yükleyip de getirdik. Fakat sabaha karşı yani o hayvan da hani zaten yarası ağırdı. O hayvan da hani muhtemelen kan kaybından öldü. Yani bununla ilgili artık hani yetkililerin hani bir şey yapmasını istiyoruz. Gerçekten istiyoruz. Yani bu ayı işi gerçekten bugün hayvanı yarın hani köy içine kadar girdi bu hayvan. Ee, yarın e, insanlara saldıracak. E, ya bir şey yapılması lazım. Bu bir tane ayı da değil bu. Biz izini takip ettik. Buraya hani giren yani en azından üç tane ayı izi var burada. Yani bu akşam, hani dün akşam biz bunları ellemedik. Ha, bu hayvan, şu hayvan e, şuradaydı hemen. Yani bu hayvanı almış buraya getirmiş. E, yarısını da yemiş zaten. Gelmiş, sabah geldiğimizde yine ayının izleri vardı burada. Yani hayvancılık zaten iyice zorlaştı. E şimdi elimizde altı tane hayvanımız gitti. Yani altmış bin lira zarar. Biz altmış bin lira zarar. Biz bu altmış bin lirayı bir senede kazanan insanlar değiliz. Biz süt satarak geçiniyoruz. Yani o yüzden e, yani bunun bir önleminin alınmasını istiyoruz.